Işıl ışıl aydınlık bir cilt için kullandığım bütün ürünleri paylaşıyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bir dermatolog değilim. Tamamıyla kendi deneyimlerimi aktarıyorum. Ve videoda kullandığım, anlatacağım ürünlerin hiçbirinde reklam yoktur. Yüz yıkama jeliyle başlıyorum. Standart her gün kullandığım yüz yıkama jeli Caudalie'nin bu Vinapur serisi. Banyonun ışığı kötü olduğu için o kısmı çekemedim ama az önce bu jelle bütün yüzümü temizledim geldim. Yüzümü yıkadıktan sonra yine Caudalie'nin Vinapur serisinden bu tonikle bütün cildimi temizliyorum. Bu toniğin içinde salisilik asit var. O yüzden böyle sivilce lekelerime, gözeneklerime çok iyi geliyor. Gözaltı nemlendiricisi olarak Bobbi Brown'un Extra Repair Eye Serum'unu kullanıyorum. Şöyle bir parça buraya, bir parça buraya alıyorum. Ve bütün gözaltlarıma yediriyorum. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor bu arada ve koyu halka görünümünü de azaltıyor düzenli kullanımla. Serum olarak Bobbi Brown'un Vitamin Enrich serumunu kullanıyorum. Şöyle birkaç pump aldım. Ben böyle bol bol yüzüme sürmeyi aşırı seviyorum. Bu serumun içinde C vitamini, peptitler ve niasinamid var. O yüzden hem cilt lekelerine hem de gözeneklere çok iyi geliyor. Serumdan sonra nemlendirici adımı için mutlaka bir 10 dakika bekliyorum. Nemlendirici olarak yine Bobbi Brown'un Extra serisinden Repair Moisture Cream Intense nemlendiricisini kullanıyorum. Bu böyle cildinizi yenilerken aynı zamanda nemlendiriyor, cilt lekelerini azaltıyor ve sivilce oluşumunu engelliyor. Avucumun içinde ısıtıyorum ve bütün yüzüme uyguluyorum. Kokusu o kadar güzel ki arkadaşlar. Yani bazen sırf kokusunu almak için böyle ellerimi falan sürdüğüm oluyor. Evet, ışıl ışıl olduk. Ben biraz böyle şiddetli sürdüğüm için sürdükten sonra cildimde kızarıklıklar oluşuyor. Ama birazdan geçecek onlar da. Ardından sabah akşam kullandığım bu Mia Clinica'nın kaş kirpik serumunu uyguluyorum. Zaten bir 10 dakika içinde emiliyor. O yüzden makyaja geçtiğinizde kaş sabitleme ya da rimel adımında bundan çok eser kalmıyor. Ama kesinlikle çok etkili olduğunu düşünüyorum. 2 ayda benim kirpiklerimi uzattı, kaşlarımı yoğunlaştırdı. Bilmiyorum, bence bir bakabilirsiniz. Watsons'larda satılıyor. Trendyol'da da var sanırım. Evet, nemlendiriciden sonra 10 dakika geçti. Tekrar geldim. Güneş kremi sürmeden asla dışarı çıkmıyorum. Hatta evdeysem bile mutlaka kullanıyorum arkadaşlar. Ben Caudalie'nin bu güneş kremini kullanıyorum. Dekolte bölgenizi asla unutmayın kızlar. Mutlaka buralarınıza da güneş kremi sürün. Evet, benim günlük rutinim bu şekilde. Makyaj yapacak olsam da olmasam da bu sıralamayı mutlaka uyguluyorum. Herkesin cildine iyi gelen bir akış vardır. Benim için en iyi gelen şu anlık bu. Ürünlerle ilgili bir sorunuz olursa mutlaka bana yazın. Öperim.